Ne yapacağız? Bir, alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ımıza istiğfar edeceğiz. Allah'ımıza istiğfar edeceğiz. Şimdiye kadar geçmişte yaptıklarımız için. Çokça istiğfar edeceğiz. Rabbimiz dilerse kabul edecek, dilerse cezalandıracak. Çünkü yaptık biz onları. Yaptık. Amel defterimize geçti. Eğer hakikaten tövbe edip de amel defterimizdeki onları tövbe ile, istiğfarla sildirmezsek yarın mahşer gününde defterimize çıkacak. Gıybetin ne olduğunu öğrendik. Tezahürünün ne olduğunu Aleyhissalatu vesselam'dan gördük. Ve de ne kadar çirkin bir şey olduğunu biliyoruz artık. İnşallah bundan sonra yapmayalım. Ama eğer geçti, geçtiğimiz, bundan sonra yapacak olursak daha büyük bir vebal içerisinde oluruz. Ama şimdiye kadar olanlar ne olacak hocam derseniz, bir, Rabbimize istiğfar edeceğiz. Çokça istiğfar edeceğiz. Alimlerimiz demişler ki istiğfar e, gıybetin günahlarını temizler. Ama kimileri de demiş ki hayır, sadece istiğfarla kalmayacaksın, o gıybetini yaptığın kardeşinle de helallaşacaksın. Eyvah! Eyvah! Yani yerine göre çok sevdiğimiz, yerine göre muhabbet ettiğimiz veya bize muhabbet eden bir kardeşimize gideceğiz de yahu ben senin falan zamanda gıybetini yapmıştım, hakkını helal et diyeceğiz. Nasıl cesaret edeceğiz buna değerli kardeşlerim? Nasıl cüret edeceğiz? Bunu söyleyebilecek miyiz? Kimi ulemamız da böyle söylüyor. Öyleyse yapmayacağız. Yapmayalım. Rabbim bizi korusun. Kimileri öyle demişler ama kimileri diyorlar ki istiğfarla, bolca istiğfarla hem Rabbimize kendimiz adımına, adımın, kendi adımıza istiğfar edeceğiz, hem de kimi o alimlerimiz bu mahcubiyetten, bu rezillikten bizi kurtarmak için diyorlar ki o kardeşinizin adına istiğfar edin. Yani oturacağız, Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim istiğfar edeceğiz. Ve de ya Rabbi şimdiye kadar gıybet ettiğim kardeşlerime bu istiğfarlarımın sevabını bağışladım diyeceğiz. Olur ya, Rabbimiz kabul buyurur. Tabi isterse kabul buyurur. Dilerse kabul buyurur, dilerse etmez. Halimize, ihlasımıza, samimiyetimize bağlı bu. Eğer kabul buyurursa yarın mahşer gününde karşılaştığımız zaman o, onun karşılığında gördüğü istiğfarlarla belki bize hakkını helal eder.
Bazıları da şöyle demiş, eğer bizim gıybet ettiğimiz, o gıybetini yaptığımız kardeşimizin kulağına ulaşmamışsa helallik dilemeye gerek yok. Yalnız onun için de kendimiz için de istiğfar etmeliyiz. Ama duymuşsa arkadan gıybet ettiğimizi mutlaka kul hakkı tahakkuk etmiştir. Gidip kendisinden özür dilemeli, hakkını helal etmesini rica etmeli ve de af talep etmeliyiz de demişler. Böyle bir yiğitliği yapabilecek çok az adam var içimizde. Yani ben senin gıybetini ettim, hakkını helal et. Çok zor. Öyleyse yapmayacağız. Yapmayacağız değerli kardeşler. Efendim e, meseleyi öğrenmiş olduk. E, onun, çünkü bu, bu onunla helallaşması lazım diyenler için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kardeşine zulmetmişse e, onun şahsiyeti maneviyesine gıybetle, iftira ile, şununla bununla e, tasallutta bulunmuşsa فَلْيَتَحَلَّلْهُ مِنْهُ الْيَوْمِ, yani daha قَبْلَ اَنْ لَا يَكُونَ لَهُ دِينَارٌ وَلَا دِرْهَمٌ, dinarın ve dirhemin yani paranın şunun bunun geçmeyeceği gün gelmeden bugünden o kardeşiyle helallaşsın diyor aleyhissalatü vesselam. Eğer helallaşmazsa, eğer diyor aleyhissalatü vesselam in kâne lehu amelun salih uhize minhu bi kadri mazlemetihi. Eğer helallaşmadan mahşer yerine varacak olursa kardeşine ne kadar zulmetmişse kabul olunmuş amellerinden, sevaplarından alınır, buna verilir. Ve in lem yekun lehu hasenat, eğer o kişinin sevapları, hasenatı yoksa uhize min seyyiati sahibihi fehumile aleyhi, arkadaşının o gıybetini yaptığı, üzerinde hakkı bulunan bütün kul haklarındaki durum böyle, o hakkı olan kişinin günahlarından alınır, bunun üzerine yüklenilir. Yani değerli kardeşlerim, şöyle veya böyle manzara korkunç, vebal ağır, mesuliyet ciddi. Onun için diyorum ki ya Rabbi, ya Rabbi bana da şuur ver, beni dinleyen kardeşlerime de şuur ver. Biz bu hastalıktan uzak olalım inşallah. Uzak olalım inşallah. Bir kişi, bir kişi eğer efendim gıybet etmişse hemen arkasından, gıybetinin arkasından hemen istiğfar etmeli. O anda, o mecliste. Allahümme gfirli ve limen igtebtuhu. Arapça tabiri böyle. Ya Rabbi beni de gıybetini yaptığım kardeşimi de affet.
Böyle olursa Cenab-ı Hak kabul buyurur demiş büyüklerimiz. Allahümme gfirli ve limen igtebtuhu. Türkçesi böyle. Ya Rabbi beni de affet, gıybetini yaptığım kardeşimi de affet. Veya iyiliklerimizi ve güzelliklerimizi, hasenatımızı sadaka veririz mesela, onun ecrini, kıldığımız nafile bir namazın ecrini, istiğfarımızın ecrini, Kur'an okuyuruz, onun ecrini kardeşlerimize bağışlarız. Umarız ki Rabbimiz, bakın umarız ki diyorum, Rabbimiz kabul buyurur. Yalnız bazı yerlerde ulemamız müsaade etmişler gıybet gibi görünen şeyler, onlar gıybet değil artık. Mesela fetva soracaksınız. Bir arkadaşınızla aranızda bir şey geçti, o kendisi yok. Gelip müftü efendiye veya hoca efendiye, hocam ben bir kardeşimle şöyle bir şey yaşadım, o bana şöyle söyledi, ben ona şöyle söyledim. Bu durum nedir? Fetva almak için anlatılabilir, gıybet olmaz. Mahkemede, mahkemede hükmün ortaya çıkması için kişinin yaşadığı şeyler eğer başkalarıyla bu konuda e, hadisat olmuş, e, bir karşılıklı müdahaleler olmuşsa onları anlatmasında da gıybet olmaz diyor alimlerimiz. Efendim bir de bir kişi günah işlemeyi adet haline getirmişse ve açıktan günah işliyorsa, gizli değil de açıktan günah işliyor, onu da alışkanlık haline getirmişse onun halini Müslümanlara anlatmak gıybet olmaz. Facir olanın halini Müslümanlara anlatın ki Resulullah öyle buyuruyorlar. Üzkurul facira bima fih key yahdarun nas. İnsanlar ondan sakınsınlar. Ben şöyle misallendiriyorum acizane. Adam mesela borç istiyor. Alıyor vermiyor, alıyor vermiyor, alıyor vermiyor. Birçok insanı bunu huy edinmiş, ahlak edinmiş. Birçok insanın canını yakmış. Bir mümin kardeşiniz ondan para isteme ihtimali varsa ondan da onun da canı yanmasın diye. Bak kardeşim ben bu zatı tanıyorum böyle kibar bir dille. Aldığı zaman pek veremiyor, imkanı yok galiba. Sen de dikkatli ol gibi ikaz etmek de gıybet olmazmış. Rabbim bu büyük vebalden cümlemizi muhafaza buyursun. Değerli kardeşlerim, ayet-i kerime vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe tevvâbur rahim. Bu, bu bitiş çok önemli. Allah tövbeleri kabul eder ve çok merhametlidir. Demek ki gıybet eden kişiler e, gıybet ettikleri zaman Cenab-ı Hak günahlarını affediyor. Ayet-i kerimenin sonunun böyle bitmesi bize böyle bir müjde veriyor. Ama Rabbimiz buyuruyorlar ki vettekullah, Allah'tan korkun. Allah'tan korkar da e, yaptığınız gıybetten dolayı istiğfar ederseniz, tövbe ederseniz, Mevla'ya yalvarırsanız, karşıdakiyle helallaşırsanız Cenab-ı Hak Hazretleri tövbeleri kabul eder ve merhametlidir. En sağlam olanı hiç yapmamak. Cenab-ı Hak cümlemizi korusun. Geceniz hayırlı olsun. Cumanız şimdiden mübarek olsun. Rabbim imkan verirse Hucurat Suresinin kalanında beraber olmak e, duasıyla hepinize Yüce Rabbimden hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.